Mide koruyucular mesela şimdi çok kötü bir isim koymuşuz o ilaç grubuna. Midenin asit miktarını azaltan.
Neyden koruyor mideyi o mide koruyucular?
Midenin ülserleşmesinden ve gastritte ama işte normalde çok az kısıtlı bir süre kullanılması gereken, sadece akut dönemde kullanılması gereken o proton pompa inhibitörlerini Yıllarca kullanan hastalarımız var.
Çok yaygın. sürekli kullanıyor.
Midenin doğası oranı asit olması lazım ki biz sindirimi iyi yapalım. Sağlık sindirimle başlar. Eğer iyi sindiremezsek ne olacak? Bağırsakta daha fazla kalacak, daha fazla çürükçül bakteriler olacak. O ismi bir an önce değiştirmemiz lazım. Mide koruyucu değil, mide baskılayıcı dememiz lazım ona. Koruyucu deyince sanki iyi bir şey gibi. Hayır, uzun vadede kullanırsak artık bir ispatlanmış, rahat konuşabiliriz. Mide kanserini en az 10 kat artırıyor.
Mide koruyucular mide kanserini 10 kat artırıyor.
En az 10 kat artırıyor.
Bu yayınlar Batı'da yapılan yayınlar mı?
Batı'da yapılan ve ilaç sektöründen bağımsız destekli yapılan yayınlar.